İğne Oyalarım Kerime kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere çok güzel bir yazmaya, çok güzel bir model yapacağım. Yazma olarak Cenk yazma kullanıyorum. İp olarak Leylak marka ve yazmama uygun renkleri kullanıyorum. Ve hemen yapımına geçelim. Hanımlar, başlangıç olarak her zamanki gibi ipimi ilk zürafama sabitliyorum. Şöyle. Hemen zürafa yapalım. Bir. Bu arada ben birkaç tane yapacağım. yedi tane zürafa yapalım. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane zürafamı yaptım. Hemen yedinciye batarak geriye gidiyorum. Burada bir tane pırpır yapıyorum. Bakın pırpırım çok uzun değil, çok da kısa değil. Hemen pırpırın tepesine çıkıyorum. Tepede bir tane daha pırpır yapıyorum. Tekrar tepeye çıkıyorum. Tepede bir pırpır. Bakın üç tane pırpırımız oluştu. Ve son olarak tekrar tepeye çıkıyorum. Tepede üç tane pırpır yapalım. bir, iki ve üç. üç tane pırpırımı yaptım. Hemen bir alt sıraya batarak aşağı iniyorum. Burada bir pırpır, tekrar bir alt sıraya iniyorum.
Burada bir pırpır ve son olarak aşağı iniyorum. Burada bir pırpır. Şöyle yapmış oldum. Şimdi tekrar araya yedi tane zürafa yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Hatta çok yakın olacak. O yüzden sekiz tane zürafamı yaptım. Hemen sekizinciye battım ve burada yaptığımızı yapalım. Bir tane pırpır, pırpırın tepesine çıkıyorum. Tepede bir pırpır, tekrar tepeye, tekrar bir pırpır ve son olarak yine tepeye çıkıyoruz. Tepede üç tane pırpır oluşturalım. bir, iki ve üç. Yine bir alt sıraya inelim. Burada bir pırpır, bir alt sıraya daha iniyorum. Buraya bir ve son alt sıraya indim. Buraya bir. Mantığımız bu hanımlar. Elimle düzelttim. Şimdi biraz daha yapıp gelelim. Hanımlar bu şekilde dört, dört tane yaptım. Şimdi hemen modelimize geçelim. Modelim için hemen yazmanın içindeki renklerden seçtim. Şuraya ipimi sabitliyorum. Hemen bir zürafa oluşturuyorum. Zürafama batıp şöyle geriye gidiyorum. Burada bir tane pırpır, Pırpırımın tepesine çıkıyorum. Tepede bir pırpır ve aşağı iniyorum. Tekrar tepeye, tepede bir pırpır ve aşağı iniyorum. Yaprak yapıyoruz hanımlar. Şöyle devam ediyorum. Tekrar tepeye çıktım. Bir pırpır ve aşağı indim. Tekrar tepe, bir pırpır ve aşağı indim. Tekrar tepe, bir pırpır. Şöyle hemen buradaki pırpırıma ipimi sabitledim. Şöyle ipimi buradan geçirerek hemen aşağı iniyorum. Çok sıkmayalım. Bu şekilde aşağı indim ve burada ipimi kesiyorum. Bir tanesini yapmış olduk. Diğer diğer renkleri de aynı şekilde yapalım. Burada bu arada ipimi koparıyorum. Diğer renkleri de yapıp gelelim. Hanımlar, pembe iple yaptım. Bir tane daha beraber yapalım. Hemen yanındakine başka renk ip taktım. Şöyle ipimi hemen şuraya sabitliyorum. Bir tane zürafa oluşturdum. Zürafama batarak hemen geriye gidiyorum. Küçük bir tane pırpır. Pırpırın tepesine çıkıyorum. Tepede bir pırpır. Aşağı iniyorum. Tekrar yukarı. Tepede bir pırpır. Tekrar aşağı. Bu şekilde beş sıra olana kadar aşağı yukarı inip çıkalım.
Hanımlar, çok uğraştıran bir model, kolay değil. Özellikle yeşil yaprakları aynı boyda yapmak çok sıkıntı. O yüzden yaparken ona göre fiyat verebilirsiniz. Ben videonun sonunda fiyatını da söyleyeceğim. Şimdi hemen şuradan geçiriyorum. İlk yaprağı böyle yapmamıştım ama böyle daha güzel duruyor. Şöyle ipimi üzerine atarak bu şekilde sabitliyorum buraya. Hemen aşağı iniyorum. Ve buraya düğüm atarak ipimi buradan kesiyorum. Bu şekilde sarıyı da yaptık. Hemen yazmamızın rengini de yapalım, gelelim. Hanımlar bakın, yazmamız ve modelimizin rengi gayet uyumlu oldu. Gerçekten çok güzel olduğunu düşünüyorum. Fiyat olarak hemen fiyatımı da söylüyorum. Eliniz bu şekilde düzgünse beş yüz altı yüz liradan yapabilirsiniz. Biraz daha kötüyse daha fiyat düşürebilirsiniz. Ee, bence gayet güzel oldu. Ötüyle kalıp gibi duracaktır. Şöyle tam olarak göstereyim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İğne Oyalarım Kerime kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.